Hoş geldin.
Hoş buldum hocam.
Nasılsın Mustafa, iyi misin?
İyiyim hocam. Teşekkürler. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sağ ol. Arkadaşlar Mustafa ile bir deneme sınavı yapacağız şimdi. Mustafa bence hazır. Dünden beri ders yapıyoruz.
Hmm.
6 kere tur attık. Bu 7. olacak.
Evet.
İnşallah şimdi bir sınav parkuru yapacağız. Pazar günü de değil mi? Pazar günü sınav var.
Pazar günü sınav hocam.
Pazar günü de sınavdan inşallah geçecek. Hazır olduğunda başlayabilirsin Mustafa. Arabamız şu anda çalışmıyor. Öncelikle sorular soralım. Devir saati nerede? Gösterge panelini göster bize.
Devir saatimiz burada hocam.
Evet.
Hız göstergemiz.
Evet. Yakıt gösterge.
Burada da yakıt göstergemiz var.
Kaç vitesli bir araba bu?
6 vitesli 5 ileri bir geri hocam.
Kaç tane fren var? El freni mi?
2 el frenimiz ve normal ayak freni.
Ayak freni. Sinyalleri nereden veriyorsun diye göster diyebilir.
Sinyallerimi buradan aşağı kaldırıyorum.
Yukarı kaldığında sağ, aşağı indiğinde sol değil mi? Tamam, güzel.
Evet hocam.
İç aydınlatmaya sorabilir. Nerede iç aydınlatması?
İç aydınlatmalarımız burada hocam.
Güzel. Şimdi arabayı çalıştırabilirsin Mustafa. Çalıştıralım aracı diyecektir. Evet. Dönder bakalım. Güzel. Videoyu YouTube'da yayınlayacağız. Onay veriyorsun.
Evet hocam.
Hadi bakalım, bir sıkıntı yok o zaman. El freni iyice insin.
İyice indirdim hocam.
Güzel. Burada çok önemli bir şey. Sinyal.
Sinyalimiz var hocam.
Arkadaşlar sinyal ve ayna mutlaka yapılması gerekiyor. Yapılmazsa kalabilirsiniz. İlk başlarken önün açık. Buyur gidebiliriz.
Başlayalım hocam.
Önce biliyorsun biz bu defa nereden başlayalım? Rampa kalkışıyla, yani çifti canlandıralım.
Rampa kalkış.
Ne dersin?
Olur hocam.
Bence mantıklı. Az önce de sürdük arkadaşlar, siz bilmiyorsunuz.
<laughs> Biz denemelerimizi yaptık.
<laughs> Ama biz deneme yaptık. Şimdi çifti süreceğiz. Buradan biliyorsun ki sağa bağlanacağız. Sağdan kenardan girebilirsin. Tekte de ortadan çıkmanı isteyebilir ya da boş olursa sağdan çıkıp ortaya da çıkabilirsin. Bir problem olmaz.
Evet hocam.
Şimdi bu arabanın arkasına doğru gidelim istersen. Çok dibine girmeden bekleyelim. Biz geliyoruz diye herkes gelmiş. Bir biz yoktuk. Biz de geldik bakalım. Ne olacak görelim.
Bekleyelim hocam.
Bazen böyle bir durumda Mustafa der ki böyle yanından geç, bunların önlerine gidelim. Müsaitse git diyebilir mesela. Baktın ki müsait değil, gitmezsin.
Yapalım hocam.
Müsaitse gidersin, olur mu? Acele etmeyelim, zaten hareket edecek. Orası da müsait değil şu anda.
Evet.
Evet, kavramamız geldi. Kavramada hazır tutuyorsun. Bravo. Haydi gidin artık.
Evet hocam.
Evet Mustafa, yol göründü. 3 vakte kadar D Park yolu görünüyor. <laughs>
Yine kaldık hocam.
Evet, tamam.
Çıkamıyoruz.
Yeniden kavramanı yapıyorsun. Unutmuyorsun. Çok iyi. Evet, serbest. Harika. Arkadaşlar kavramadayken gaz veriyoruz ama debriyajı asla oynatmıyoruz. 1-2 metre sonra gidince istediğiniz kadar bırakın ama gevşeterek bırakın. Aciliyeti yok. Evet, bu Dubai'ye geçtikten sonra diyecek ki bir daha duralım. Burada durursan çok seviniriz. Evet Mustafa, burada diyor ki bir kere yap diyor, çık git diyor. Kovar gibi oluyor ama biraz serbestse Götür bizi, ne diyorsun?
Serbest değil hocam şu an.
Tamam, bekleyebilirsin. Kimse bir şey demez. Önün açık, düz de gidip sonra da bağlanabilirsin. Olur şu anda bak.
Arkamızdaki de çıkacak hocam.
Böyle öne doğru gidelim, sonra bağlanalım. Tamam mı?
Tamam hocam.
Heh, güzel. Şimdi orta açık bak. Ne diyorsun?
Evet hocam, dönebiliriz.
Harika. Fevkaladenin fevki diyor ya. Aliül Ala diyor bazı.
İlerlemiyorum hocam lütfen.
<laughs> Kim söylüyor bunu?
Bilmiyorum hocam.
<laughs> Boş ver. <laughs> Şimdi buradan sola dönüp 25 metre geri gelmeye gideceğiz. Arkadaşlar. Rampadan sonra hep 25 metre geri gelmeye gidersiniz. Bunu aklınızdan çıkarmayın. Yani rota bu şekilde işliyor. Güzel. Bunların arkasına takılırsak gideriz herhalde.
Gideriz hocam.
Biraz gaz ver. Şu hızlı geliyor. Hemen geçelim. Gaz ver. Ya da bekleyelim. Tamam.
Ekleyelim hocam acelemiz yok.
Beklesek daha mantıklı. Evet. Güzel. Titreşimi unutmuyorsun. Kavramayla kalkacağız. Bundan sonra gidişatına izin var. Hadi bakalım. Evet. Güzel. Bravo. Adamlar yavaşlamıyor ya. Böyle bir şey olabilir mi? Yok. Yani yavaşlasalar çok iyi olur ama olmuyor. Şimdi U dönüşü isteyeceğim oradan. Böyle gidelim.
Evet hocam, sinyalimizi verelim.
Bunu duyan Mustafa sinyalini açtı arkadaşlar. Yani dönüş yapacağız dediği an sinyal ne yapıyor Mustafa? Hemen açıveriyor. Maşallah değil mi? Nazar diyemesin şimdi. Güzel.
İnşallah.
U dönüşlerinde biraz daha yaklaştığımızda kavşağa Mustafa ne yapacağını bilir arkadaşlar. Ben inanıyorum. <laughs> Neler yapar Mustafa şimdi? Vites düşürür. Etrafını kontrol eder. Güzel güzel oradan bizi döndürer bakalım. Dönerken çok gaz vermemeyi düşünün. Yoksa bir anda araba hızlanır, eliniz ayağınız birbirinize dolaşır. Gerek var mı böyle bir şey? Bence yok. Böyle gidelim. Evet, şimdi hangi parkur? 25 metre sağa doğru yanaşacağız ama eniştelerin geldiğini unutmayın arkadan. Her şey olabilir.
Evet hocam, kimse yok.
Güzel. Şimdi burada 2-3 araç var. Bize yer yok. Biz de böyle oraya gitmeden buralarda bir yerde bekleyelim.
Şu kenarda.
Yok yok, oraya girmene gerek yok. Burada beklemeni istiyorum.
Tamam hocam.
Burada bekle. Burası iyi. Hatta ilerleyelim. Bak önündeki yer boşladı. Oraya doğru gidebilirsin.
Tamam hocam, gidelim.
Güzel. Sağa doğru gireceğini herkese göster. Herkes anlasın.
Sinyalimizi verelim.
Süpersin. Gel, beklemeden yavaş yavaş girelim. Buraya bırak. Güzel. Yavaş olalım Mustafa. Hiç acelen yok. Tubanın hizasına kadar gidip işini hallet bakalım.
Tamam hocam.
Evet, konumlandırma iyi mi? Sağ sol düz mü? Bir sıkıntı var mı?
Sağ solumuz düz hocam. Bir sıkıntı görmüyorum.
Tamam, geri geri kendi ayarlarsın. Önemli değil.
Evet, arkadan bir araba.
Dörtleri unutulmasın. Dörtler çok önemli burada. Dörtlerini yakalım Mustafa, unutma.
Dörtlerimizi yakalım hocam.
Evet, gelsin bakalım. Çok iyi. Burada araban nereye kaçarsa tersine hareket edersin. Kaçmazsa da bir şey yapmazsın. Hiçbir sorun yaşamazsın. Böyle gelsin.
2 saniyede bir başını iki aynada çevir. Belki boynunda <laughs> kireçlenmeye çözüm.
Kireçlenme. <laughs>
<laughs> Hiç ihmal etmeyelim arkadaşlar. Şaka bir yana, sağ solumuza hep bakalım. Çünkü arabamız burada yandaki çizgilere bastığı an ne oluyor? Sınavdan kalıyor. Sakın yani. Bu yeterli. Çok iyi. Harika. Hadi bakalım. Yolculuğumuz devam ediyor şimdi. Müsaitse Mustafa arkadaşlar buradan çıkıyor gidiyor. Şimdi ilerideki dönüşe vardığında gerekmezse debriyaj kullanma. Ama gerekirse debriyaja mutlaka basmamız lazım. Çünkü debriyaja bastığımızda araba daha çok hızlanıyor. Bu sefer daha çok frene ihtiyaç var. Hiçbir sorun yoksa hiçbir şeye basmadan gidin. O zaman rahat gidersiniz. Evet. Şu an debriyaja bastık. Frenle arabamızı tutuyoruz. Yolun en kenarından arkadaşlar. Şeytan Beyliğe hep dikkat ettik. İkinci vitese atmadan ayağımızı oynatırsak bu sefer zıplamaya başlarız.
Zıplamaya başlarız.
İkiye atıp oynatıyoruz yavaş yavaş. Sonra nereye geçiyorsun Mustafa?
Sol şeride geçeyim hocam.
Orta şeritten mutlaka gidersiniz arkadaşlar.
Sol şeride.
Hep sağdan gidilmez. Güzel. Yok. İnerken debriyaj kullanmayalım. Debriyajı yavaş yavaş terk et. Sade fren ezerek. Debriyaja hiç gerek yok.
Tamam hocam.
Çünkü bir daha hızlanıyor, bir daha fren, bir daha hızlanıyor, bir daha fren. Gerek yok. Sade frenle ne demiştik? Gora filmi vardı. Orada bir tane küçük bir şey vardı böyle. Ne diyordu? Komutan Logar diyordu. Cisim yaklaşıyor.
Bir cisim yaklaşıyor efendim.
Cisim yaklaşıyorsa, cisme yaklaşıyorsak o zaman debriyajı ya da durmak istediğimizde tekerler tam duracaksa o zaman debriyajı da kullanırız. Ama azıcık durdurmak istiyorsak sade fren işini çözüyor.
Sade fren.
Hadi bu darlaşmadan kurtulalım. Sola geçelim. Rahat yerden gidelim. En yüksek tümseğimize yaklaştık şimdi. Parkurumuzun en yükseği arkadaşlar. Burada freni bırakmayın geçerken. Yavaşlayın. İyice yavaşlayın. Sakin geçin. Çok iyi. Böyle gidebiliriz. Şimdi götüreceğim bizi ilerideki kavşaktan, döner kavşaktan döndüreceksin. Park alanına geçeceğiz. Böyle tarif ediyorlar arkadaşlar size. Ama siz yolu bilin ki olayın heyecanından bir şeyleri karıştırmayın.
Bir şeyler.
Evet. Şimdi oradan döneceğimizi söyledik Mustafa. Yani herkese haber ver.
Evet.
Cam açıp bağıramayız biz dönüyoruz diye sinyal vermek burada işimize gelir.
Herkes.
Şimdi yavaşlıyoruz. Evet, bir de böyle yavaşladıysa Mustafa arkadaşlar ne yapmalı?
Vitesimizi atalım hocam.
Atmalı. Evet, taşın yanına doğru, üstüne doğru gitmeden. Süper.
Sağdan gelen yok hocam.
Şimdi biraz yavaş olalım. Buradaki eniştelere de dikkat. Yavaş yavaş gir. Şurayı kurtarıyorsan yine devam edebiliriz.
Orada da kimse yok hocam.
Tabii tabii, harika şu anda. Sol şerit üzerinden gidiyoruz. Bizim yer ilerideydi. 7, 8, 9 değil mi?
Evet hocam.
L Park'ta ve arkadaşlar bu parkta 3 tane giriş yeriniz mevcut. Bizim araç sedan olduğu için 7, 8, 9'a park ediyor. 6'ya kadar olan yerdeki araçlar hatchback arkadaşlar.
İleride 8'e gireyim hocam.
8 çok güzel. 8 nolu kasamız müsaittir diyoruz. Yavaş diyoruz.
Aciliyeti yok bu işin. Acil yapmana gerek yok. Dubanı bulursun, yerini bulursun. Buldun mu?
Buldum hocam.
Evet, süper.
Geriye.
Şimdi hazır olduğunda, kendini iyi hissettiğinde buna başlayabiliriz Mustafa diyor. Ve hoca diyor ki hocaların sana ne öğrettiyse aynısından yap diyor. Hatırlatıyor. Bu ne demek? Bu işlemleri hemen aklında kalsın. Yap demek Mustafa. Hadi bakalım başlayalım.
Başlayalım hocam.
Acele etmeden sakin bir şekilde bu işlemlerimiz yapılsın.
Acele etmeden sakin bir şekilde bu işlemlerimizi yapıyoruz.
Evet. Evet. Hiç aceleye gerek yok. Hiç hızlı olacağım diye uğraşmaya gerek yok. Evet, 8'i kaybettik arkadaşlar.
Eyvallah. 8 verdik.
Dubayı kaybettik. Aynamızı indirdik. Parkımızı tamamlamaya başlıyoruz. Şimdi buradan Mustafa izliyor. Burada bir problem var mı yok mu diye izliyor. Bir problemi yoksa aracın ucunu bakıyor. Düzelttiğinde duruyor. İyi mi Mustafa? Evet, şu anda bir
İyidir hocam biz.
Şimdi arkadaşlar bakın, nizami park.
duralım. Ben
Hiç dubaya vurmak yok. Arkada yeterince boşluk var. Lastiklerimiz sarı çizgiye değmek zorunda. Sarıya değmezsek sınavdan kalmış oluyoruz. Haberiniz olsun.
Bakacak. Hocalarını arabasına bindirecek. Burada sınav olurken sizi kontrol eden hocalardan birisi, yani sınav yapan hocalardan birisi dışarı çıkıyor. Onu dışarı çıkınca burnunu çıkarttığınızda durup alıyorsunuz. Evet.
Şu an
Şimdi geldi bindi. Kapı efekti de verelim. Kapı bir kapanıp açılsın bakalım. Evet.
verdik hocam.
Dedi tamam dedi. Mustafa dedi çok güzel yaptın. Öyle böyle değil dedi. Hadi buyur Mustafa dedi.
Yana sinyalimizi verdik hocam sağ tarafa.
Tabii gidebiliriz. Evet, 3 parkuru yaptık. Geriye 2 tane kaldı arkadaşlar. Oraya doğru gidelim bakalım. Ne kaldı geriye şimdi? Ani fren ve ondan sonra çok sevdiğin yer.
Aynen.
<laughs> L Park'a gidiyoruz.
L parkında hocam.
Hadi gidelim bakalım. Şoför iyi arkadaşlar, yani vallahi sürücü <laughs> çok güvenli bir sürüş yapıyor.
Sağ olun hocam.
Hemen alıştı yani. Dün başladık. Dün 4 ders yaptık. Bugün de yapıyoruz. Vallahi geziyoruz işte. Bu arada Mustafa sınavdan geçer mi diye bir yorumlara yazalım yani. Mustafa yapar mı yapmaz mı diye.
Umurumuz hocam.
Mustafa'ya da dua etmeyi unutmayın yani.
Serbest hocam.
Güzel, ortadan doğru. Orta şeritten doğru ilerleyelim. Güzel. Şimdi biz rampaya girmiştik.
Evet.
Evet.
Bir daha rampaya girmeyeceğiz. O yüzden sol açıksa, müsaitse geçmeni isteyeceğim. O Broadway'i bir geçsin.
Soldan biri geliyor hocam.
Flash mı Broadway mi bilmiyorum. Geçsin. Hadi geçelim biz de, hızlanalım ama. Harikasın işte böyle. Solda olduğunuz için, yokuş çıktığınız için arkadaşlar 45 kilometre, 40 kilometre hızla ilerleyebilirsiniz. Sorun yok. Çünkü solda 20 ile de gidemeyiz. 20 ile 30'da kızarlar bize.
Evet hocam.
Şimdi yukarı vardığında bakacaksın. Yani oradan dönerken hızın düşer mi, düşmez mi, araba gelir mi, gelmez mi? Onlar sende. Yani duruma göre de hikayeyi çözmemiz lazım. Güzel. İşte sinyal diyecektim ki Mustafa hemen sinyali verdi. Şu an dedi ki kimse yok, hemen gidelim dedi.
Hemen geçelim hocam.
Hemen gidelim tabii ki yani. <laughs> Bekletmeyelim.
Bekletmeyelim hocam.
Hadi bakalım hızlan şimdi. Karşıdaki dağın adı nedir diye soruyor. Bazı değerli hocalarımız var. Böyle bir adayla güzel muhabbet içerisine girer ve espri olsun diye.
Ben bilmiyorum hocam.
Bilmiyor musun?
<laughs> Yok hocam.
<laughs> Yok.
Gözlem hocam neresi?
Karşıdaki Aydos Dağı diyoruz.
Aydos.
Evet, İstanbul'un en yüksek dağı diyorlar. Öyle diyorlarsa öyledir. Güzel. Ayağını hızlı kaldırmadan yavaşça gaz vererek esnete esnete alırsan hiç sallanma yapmaz. Bravo, harika. Güzel.
Sağ sinyalimizi verelim buradan. Aşağı doğru gideceğiz değil mi hocam?
Evet, sol sinyalini açtı arkadaşlar Mustafa. Buradan aşağı dönecek. Dönerken lütfen açık almadan diğer kaldırma yakınına doğru, orta şeride doğru gidiyor Mustafa. Evet. Hiç beklemiyor, vitesi kaça alıyor şimdi.
2 hocam.
Tabii. Çünkü yokuş aşağı. Ben de yere yatsam yuvarlanacağım yani. Araba da yuvarlanıyor. Hiç zorlanmadan gittiği için bir problem yaşamayız. Aha da şimdi en sevdiğim yere gidiyoruz Mustafa.
Ani film hocam.
Heh. <laughs>
Ben de seviyorum hocam, burası biraz eğlenceli oluyor.
Ha, eğlenceli değil mi? Yani en eğlenceli burası yani. Bayılıyorum ben buna. Ötekiler çok sıkıcı ya. Yok sıra bekle, yok zaman gelsin, yok şöyle olsun, böyle olsun.
Sola sinyalimi vereyim mi hocam?
Sağa doğru geçelim bence, yaklaşalım. Her zaman kontrol.
Gelen adam.
Evet tamam, güzel, harika. Harika. Orada bir servis aracı var birazdan. Onun arkasında mı yapalım, önünde mi? Ne dersin?
Arkasında yapsak daha iyi.
Zaten gidiyor. Ha, gidiyor. Harika. İyi iyi. İyi, bizi duydu galiba.
Olabilir hocam, sesler.
Çok hızlanma, 30'u geçme. 30'u geçme. Biraz hızını düşür. Biraz hızını düşür. 30'u geçmeyelim. Bu ayarı ben arkayı bir kontrol edeyim. Debriyaj biliyorsun. Pa! İşte bu arkadaşlar, yani eğlence.
Eğlence burada hocam biraz.
Geçen Furkan vardı, videosu var. 17 milyara ne almış? iPhone 10.
iPhone.
<laughs> Furkan yoruma bekliyorum ha. <laughs> Diyor hocam diyor düştü.
Biz temkinli davrandık hocam, arkayı sabitleyip.
<laughs> Diyor benim iPhone düştü yerlere. Aa diyor ki canın sağ olsun diyor. Helal olsun Furkan. O da kazandı arkadaşlar. Geçen sınavda geçti. Vallahi güzel sürdü yani. Bravo. Zaten eğitimde de iyi yapıyordu. Mustafa da inşallah yapacak.
İnşallah hocam.
Mustafa benim iPhone düşmedi ama iyi. <laughs> Güzel, böyle gidelim bakalım. Sırada şimdi L Park var, en zorlu yer. Çok kişi sevmiyor oraya. Gidelim bakalım. Bugün de fırtına mı var, dolu mu yağacak bakalım.
Hava biraz kapalı hocam.
Bir de şansa doluya denk gelirsek güzel bir <laughs> malzeme olabilir. Müsaitse geçelim bakalım oraya doğru. Aşağıda sıkışmaya hiç gerek yok. Zaten bir sürü otobüs, bir sürü araba var.
Evet.
Hiç gerek yok.
Evet.
Biraz daha hızlanabilirsin. Kimse bir şey demez. 50'ye kadar hız hakkınız var arkadaşlar. Hep 30'da 32 ile gideceğiz diye düşünmeyin bu işi. Buradan ben istesem de dönmeyin. Aşağıdan dönüyoruz hep. Sakın buraya girmeyin. Oh maşallah. L Park duyan gelmiş. Bravo yani, süper.
Evet, biraz kalabalık.
Şimdi Mustafa sola doğru döneceğimizi biliyorsun. Sinyalini ver, yavaşlamaya başlayalım. Çok gitmeyelim hızlı. Evet. Taşın yanına doğru. İçinden değil de böyle ilerle. Yanda da çizgi var da onu da bu tarafına geçeceğim diye asla uğraşma, tamam mı? Evet, birinci vitese düşürmüş. Tamam, durmamız gerekiyordu zaten. Durduk. Bravo. Harika. Yine aynı yolumuzdan doğru şuradaki araçların arkasına geçeceğiz. Biraz alengerli bir dönüş olacak. Şöyle sağa doğru yaklaşalım. Normalde kendi şeridimizden gideriz. Sağa gel Furkan. Furkan beni andı herhalde.
<laughs> Olabilir.
<laughs> Yavaşlayalım.
Buradan bir verdim.
Sağ sinyali verdim mi? Yok, sağ sinyali de açık değil. Şöyle bunun arkasına şöyle böyle gelip şöyle yapacağız.
Bunun arkasına yandan. Tamam hocam. Taksi geçsin.
Biraz bırak arabayı. Arabayı bırak az bir şey. Şöyle az bir şey bırak. Ufak ufak kıpırasın. Çok güzel. Trafik harika. Hadi devam et bakalım. Vallahi sağ ol abi, sağ ol. Bravo. Allah işte helal olsun, adam gibi adam değil mi? <laughs>
Hocam.
Şimdi anca geldik yani. Vallahi şu sıraya bakar mısın yani?
Evet. Bayağı bir önümüzde 15 araba var.
Yakında Aydos'tan sıraya gireceğiz yani, o derece. Olsun, bekleriz. Sıra bize gelince arkadaşlar sıra bize gelsin.
Bekleriz hocam.
Videoyu oradan devam ettireceğim çünkü en az bir saat bekleriz.
Şu an evet.
<laughs> Yarım saat beklemeyin yani.
<laughs> Beklemesin insanlar.
Görüşürüz. Sıra bize geliyor Mustafa. Hangisine gireriz?
Evet hocam.
Bence o ikinciye gireceğiz gibi.
Ortadakine gir.
Hadi bırak gidelim oraya doğru diyeceğim de. Acaba başka bir sıkıntı olur mu?
O döndürdü hocam direksiyonunu ama.
Hadi gidelim bakalım oraya doğru. Şuna bir korna çalıştı, hepsi birden fırlamasın. Çizgileri ortala, çizgileri ortala.
Tamam hocam.
2'ye de gitsen, 1'e de gitsen, 3'e de gitsen baştan ayarlamayla git, tamam mı? Çünkü ilerledikçe insan onu ne yapıyor? Dikkati dağılabilir, bir şey olabilir. Hiç gerek yok. Şimdi 3'te gidiyor. Tamam, 3'e de gidebiliriz. Bakalım. Durum ne gerekirse onu yapalım.
Tamam hocam.
Önümüzdeki araç kalkınca.
İstersen biraz daha yaklaş. Gitsin bakalım. Geri gelmez herhalde. <laughs>
Umarım hocam.
Gelmez.
Orada biraz durdu ama.
Dursun, bir şey olmaz. Hadi bakalım. 3'e doğru ilerleyelim. Sıra aksın yani. Sırada gitsin, bıraksın.
Yer versen adamı.
Yok, kimse yol vermez yani buradan geçenler. Hiç aday olmadılar. Hiç sürücü acemi olmadılar ya, hiç yol vermezler. Ha, bir tanesi verdi bakalım. O da zar zor durdu ama durdu sonuçta. Evet, dubamız burada. Güzel bir şekilde güneşlenmiş, bekliyor bizi. Ne diyorsun?
Olur hocam. Şu an.
Tamam. Bunlar biliyorsun 7/24 burada güneşleniyorlar. Onlar hep sabit. Hiç farklı bir yerde değiller. Evet. Arkadaşlar yakında drone çekim de geliyor. <laughs> Tamam, Mustafa'ya denk gelirse onu da çekeceğiz. Drone'la da çekeceğiz Mustafa'ya. Her şey sizlerin öğrenmesi için, yani sizlerin rahat etmesi için. Evet. Ayna ile eşitledik, durduk. Direksiyonu 1,5 çevirdik. Şimdi sırada 2 nolu dubamız var. Onunla da direksiyonu, aynayı hangisini isabetlerse isabetle. Güzel. Aferin, harika. Şimdi çıkabiliriz. Çıkarken şunu unutmayın. Sınırsız manevra hakkınız var. Yani kaçırırsan aynayı ayarlayalım bir. Normalde bir ayarlayalım aynamızı. İlerle. Evet, bekliyoruz 2 saniye. Kavramada biliyorsun. Yokuş kalkış desteği bırakıyor. Bir duralım Mustafa şimdi. Diyelim ki böyle oldu.
Evet.
Geri gelme hakkım var. Geri gel Mustafa. Aynayı kaçırmayalım, tamam mı? Gel yavaş yavaş. Aynayı bir karış mesafeyle ayarlayalım. Sağ aynamız bir karış geçti. Şu anda iyi mesela.
Evet.
Sağa kıralım Mustafa. İyice kır. İyice kıralım. Sinyal önemli. Çıkarken sinyali vermezsen direkt indirebilir. Hiç affetmiyorlar. Yani onun yüzden aklınızda kalsın. Şimdi böyle ilerleyelim. İlerleyelim. Bir yavaşla bakalım. Normalde araba çıkıyor. Bir sorun yok. Duralım. Önümüzde diyelim ki duba var. Vuracak gibi. Geri gelme hakkım var. 1,5 topla direksiyonlu. Geri vites. 1 metre geri gelelim. Gel 1 metre geriye. Gelsin gelsin gelsin. Yeter, dur. Tekrar sağa çevir. Çıkışını yap mesela. Olursa aklında kalsın diye gösteriyorum. Ekstra bilgi. Tamam. Güzel.
Yani bu hakkınız var arkadaşlar. İsterseniz arabayı kaldırın yerinden, götürün başka yere. O da yapabilirsiniz. Yani girerken hep geri geri gir, çıkarken sınırsız hakkın var. Diğer parkta da öyle.
Burada şeyleri indiriyoruz hocam.
Tamam. Şimdi hocamız geldi, arabamıza bindi. Dedi ki Furkan güzeldi, iyiydi, bir sorun yok, bir sıkıntı yok, gidebiliriz. Ben bugün niye Furkan diyorum ya?
Evet hocam var.
Furkan mesela yorum yaz Furkan. <laughs> Mustafa pardon, affedersin. Hadi bakalım. İsmini karıştırdık. Ben biraz isim özürlüyüm de. <laughs> Ne yapacağız? Hadi gidelim bakalım. Güzel. Şimdi arkadaşlar 5 parkur hallettiğimize göre arabamızı aldığımız yere ne yapacağız? Götüreceğiz. Arabamızı aldığımız yere götürürken de sınavınızın devam ettiğini unutmayın. Çünkü bazen oluyor ki aday her şeyi yapıyor. Arabayı aldığı yere götürürken hemen bitsin, hemen olsun, hemen alayım ehliyeti diye hızlı hızlı gitmeye kalkışıyor ve hata yapıyor. Lütfen yapmayın. Lütfen dikkat edin. Evet, biraz da müzik açalım. Müziksiz olmaz ya. Evet, bakıyorsun. Mustafa bakıyor etrafa. Yavaşladı. Vitesi 1'e düşürdü. Bravo. Evet. Yol verirse git Mustafa.
Yol verdi hocam.
Yol vermiyorsa da yapacak bir şey yok. Ve beyefendi bir adammış. Süper yani. Efsane bir adam.
Oradan da
Hadi bakalım devam. Doğru ilerleyebilirsin. Devam, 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 devam. Güzel. Hızın arttı. Vites de arttı. Harika. Yani arkadaşlar hız düşerse, araba iyice zayıflarsa 1'e atıyoruz. Araba hızlandığı zaman 2'ye atıyoruz. Zaten 1 ve 2. viteste takılıyoruz. Hiç yani manuel viteste ehliyet almak isteyen arkadaşlar da hiç çekinmesin. Yani çok zor olan bir şey yok. Sonra otomatik aracınızı rahatlıkla sürersiniz ama bence manuel alın, hiç zorlanmayın. Sonraki zamanlarda lazım olur. Bir daha uğraşırsınız. Benim tavsiyem manuel almaları. Ne diyorsun? Sonra istersen uzay gemisi de sürebilirsin.
manuel almak daha iyi hocam.
<laughs> İlerliyoruz şimdi, gidelim bakalım. Güzel. Karşıya doğru ilerliyoruz. Sinyale burada gerek yok. Hiç gerek yok. Bakalım etrafa. Şundan önce geçeriz zaten.
Kimse gelmiyor.
Etraf sabit, sağlam, rahat, güvenilir. Devam edelim. Ortadan gidebilirsin böyle bu şekilde.
Evet. Evet, geldik malum kavşağa. Bir kere bile boş görmedim. Yani imkansız ya boş olması. Sinyali burada veriyoruz Mustafa. Yanından böyle sıkıştırabilirler. Onlara izin ver. Evet. Bundan sonra yavaştan girersin. Evet. Güzel. Devam edelim. Harika. İzin vermiyorlarsa girme. Devam et. Devam et. Devam et. Devam et. Çaktırmadan devam edelim. Yol bizde zaten. Evet. Devam et. Parka girmeyeceğiz. Doğru devam ediyoruz. Arabamızı aldığımız yere götürüyoruz. Güzel. Bravo. Öyle rahatım ki çay bile içebiliyorum arkadaşlar. Görüyorsunuz yani maşallah değil mi bak? <laughs> Sana hoca güzel dedi 2 gün <laughs> demesinler. Ya adam sağlam yani. Aldığımız yere doğru gidelim bakalım. O da birazdan şu kavşaktan sonra ileride ne oluyor? Bir dönüşümüz var. Oradan içeri başladığımız yere aracımızı götürüyoruz arkadaşlar.
Evet.
Orada işimiz bitiyor sonra. Güzel yavaşlayalım biraz. Ne olur ne olmaz. Kavşak dolu olabilir. Evet, düşmene gerek yok. Doğru okul taşıtının arkasından doğru. Şu gel taşın yanına doğru. Üstünden doğru değil. Evet. Debriyaja ihtiyaç var değil mi şu anda? Şu bir şeyler. Heh. Yarım debriyajda tutarak arkadaşlar biraz zaman geçirip ondan sonra ayağınızı salın. Hemen debriyajı pat küt kaldırmayın. O zaman istop etme şansınız artar. Araba sallanabilir, tekleme yapabilir. Tabi öyle durumlar olursa debriyajı bir daha bastırın ki istopun önüne geçin. Sağa yaklaşalım. Mustafa gelsin aracımız bakalım. Evet. Buradan müsaitse sağa doğru dönelim. Burada önünde bir engel olursa, hızın iyice düşecek gibi olursa da o zaman 1'e çekersin ama öyle bir şey oldu mu? Olmadı. 2 ile devam. Güzel, böyle ilerleyelim bakalım. Tamam. Bunları geçebilirsin. En sonunda diyor ki bizim şurada çadırımız oluyor. Bunu da geç. Çadırımızın karşısında aracı ne yapıyorsun? Bırakıyorsun Mustafa. Tabi burada mesela sağ sinyal vermek çok önemli. Sağ sinyal verip şu boşluğa doğru yerleşelim. Debriyajımıza basıyoruz. Hiçbir zaman arabaları yanaşmadan durmayı seçiyoruz. Kaldırıma da girmene gerek yok. Hiç gerek yok. Burada duralım bakalım. Evet. Sonra diyor ki Mustafa diyor vitesi boşalt. Heh, harika. Hayırlı olsun diyor. Yok çalışsın hocana bırakacaksın diyor. Biz döndürüyoruz çünkü. Hayırlı olsun diyor. Ehliyeti aldın diyor. Hayatında diyor dikkat et diyor. Başarılar diyor. Ve Arap'tan ayrılıyorsun. Hikaye bu. Bu hikayeyi böyle güzel yazarsan ehliyeti her türlü alabilirsin.
Evet hocam.
Evet, videonu izledikçe neler yaptığımızı daha iyi göreceksin. Arkadaşlar genelde videoyu bu yüzden çekmeyi çok seviyorum.
Evet, daha iyi.
Sizlere de yardımcı olsun diye çekiyoruz. Evet Furkan, aman Furkan sen nereden giriyorsun araya? <laughs> Mustafa'nın videosunu izlemeyi unutmayın arkadaşlar.
Mustafa hocam.
Beğenmeyi de unutmayın. Yorum da yazın. Görüşürüz Mustafa. Ayağına sağlık.
Sağ olun hocam.
Güzel yaptın valla. Hayırlısıyla inşallah hafta sonu bu olacak.
Teşekkürler.
Arkadaşlar görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Herkese başarılar. Görüşürüz.